Herkese merhaba. Evet, canlı yayın değil belki ama en az canlı yayın kadar e, resim yapacağımız bir video paylaşmak istedim. Üşenmedim, doğanın ortasında bir yere oturdum. Venüs de yanımda.
Merhaba.
Ee, <laughs> Venüs, kitap nerede? Kitabı ne yaptım?
Sana verdim.
Heh. Kitap okumayacağım. Ee, videonun durmasını istiyorum. Sonra kitap okuduğumda problemler çıkabiliyor. Ee, başkalarının kitap, kitaplarını belli bir süre tutabiliyorum sadece. Ama size kitabı önereceğim. Belki sonra gene bir canlı yayında da bir kitap okuruz. Ee, önereceğim kitap işte bu. İki Kavgacı Ağaç. Ee, okusaydım bu kitabı okurdum. Yani yaptıracağım resimle ilgili alakalı olarak pek çok kitap olabilir ama bugün bunu size öneriyorum. Ee, Aytül Akalın kitabı. Ee, pek çok güzel kitabı var. Diğer kitaplarını da çok seviyorum. Bugün okuyacağımla ilgili bu kitabı size öneriyorum. İki Kavgacı Ağaç. Sakın kavga etmeyin. Hep güzel şeyler hayal edin. Olumlu şeyler, neşe verici, canlılık, renkler, pozitif şeyler düşünmeye çalışalım. Bunun için ne yapabilirim? O kadar da kolay bir dünyada ve hayatta yaşamıyorum. Ne yapabilirim yani? Nasıl olabilirim? Kavga etmeden, sinirlenmeden, üzülmeden. Bilmiyorum ama resim yaparken birazcık bunlardan uzaklaşabiliriz belki. Şimdi bugün e, önemli ressamlarımızdan Henri Matisse'in bir resmini yaptıracağım. E, tabii ki onun resmini birazcık azıcık belki değiştirebilirim. Çok değiştirmeyeceğim ama e, onun bir tane dans eden balıkçıları e, görüp de oradan esinlenerek yaptığı çok sevdiğim güzel bir resim var. Geçenlerde de paylaşmıştım. Biraz böyle bana dünya ve barış ve özgürlük hisleriyle yaklaşan bir resim. Şimdi onun için hep beraber önce bir tane beyaz kağıdımızı hazırlayalım. Şövalyem yok. Havada resim yaptıracağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi neler gerekiyor? Ee, ne istersen kullanabilirsin. Ben biraz akrilik boya kullanacağım.
Ben söyleyebilir miyim?
Venüs gel söyle.
İlk olarak, İğrenç. İlk olarak yedek yedek kağıt olmalı. Üç tane kağıt alalım. Bir tanesi beyaz, diğerleri nasıl oldu? Nasıl olsun?
Evet, farklı çeşitli, yani çeşitli renkler ve desenlerde evde kağıtlarınız varsa kesilmiş, kalmış, ne yapacağım boşu boşuna bunlar böyle çöp oluyor.
Sulu boya.
Değişik bir hediye paketi kağıdı ya da çizgili böyle bir saman kağıdı,
Sulu boya fırçası.
yeşil kağıt, bir sulu boya fırçası ve sulu boya ve beyaz bir kağıt, bir tane yeterli olacak.
Sulu boya.
Ve tabii ki başka ne lazım Venüs?
Tabii ki akrilik boya.
Aa, akrilik boyayı ben kullanacağım ama siz de isterseniz kullanabilirsiniz. İstemezseniz sulu boyayla çalışabilirsiniz. Makas, tamam, ve yapıştırıcı.
Ben sulu boyayla çalışıyorum.
İşte bu kadar. Hadi bakalım.
O zaman ben şuradan bir, bir şekilde çek, çekileyim.
Sen oradan kendi yerine geri dön.
Bir şekilde.
Öncelikli olarak dünyamı hayal ediyorum. Bana bir sürü güzelliği bedava, özgürce sunan yeşil ve mavi dünyayı hayal ediyorum.
Ve dünyamı şöyle istediğin gibi, ben keçeli kalemle çalışacağım. Sen de istediğin gibi çalış. Kurşun kalem, siyah pastel boya. İstediğin büyüklükte şöyle dalgalı dalgalı ne kadar kısmını ayırmak istersin yeşile, ne kadar kısmını maviye ayırmak istersin. Bu tamamen sana kalmış. Hadi resmini şöyle yatay tuttum kağıdını ve kağıdımı ortadan ikiye ayırdım.
Hop. Dur ben daha yapmadım.
Ben şimdi biraz akrilik boya kullanacağım. E, çünkü parlak olmasını istiyorum.
Kitabın
Sen de istersen akrilik boya, istersen sulu boya kullanabilirsin. Mesela Venüs şimdi sulu boya kullanacak. Şimdi resmimin tabii ki alt kısmında yeşil boyayla çalışacağım. Çünkü benim dünyam yemyeşil ağaçlarla dolu.
altında.
Evet, alt kısmında çalışıyorum Venüs. Yemyeşil ağaçlar, çiçekler, bir sürü güzel güzel yeşilin farklı tonları var. Kocaman bir fırçam var ki daha hızlı bir boyama yapabilmek için sen saatlerce uğraşabilirsin. Yeşilin farklı tonlarını kullanarak, araya farklı renkler katarak da devam edebilirsin. Fırçanla böyle, fırçanın hareketleriyle resmine inişler, çıkışlar, dalgalar yapabilirsin. Evet, resmimin alt kısmını tamamladım. Gayet güzel oldu. İşte alt kısmımı yeşil yaptım. O sırada yeşil boya damladı ve çorabıma döküldü. <laughs> Geçer mi? Geçer. Akrilik boya, sulu bir boya. Bilmiyorum, kuruyup da kalabilir. Yani çorabımdan çıkar belki diye. <laughs> Şimdi alt kısmı yeşil yaptım. Ve şimdi üst kısmını mavi yapacağım. Çünkü gökyüzü masmavi. Gene akrilik boya kullanıyorum. Güzel bir mavim var. Bu arada aynı fırçayı kullanmamaya özen göstermem lazım. Çünkü mavi ve yeşil birbirine karışıyor. Hemen diğer fırçamı aldım. Sadece mavi yapacağım çünkü.
Ben daha maviye geçmedim.
Çünkü Venüs sulu boya yapıyor. Onunki, onunki birazcık daha sürecek.
Benimki evet biraz daha uzun sürüyor. Bir de benim dalgalarım daha fazla oldu.
Daha fazla mı oldu?
Evet bak.
Aa, çok güzel olmuş. Ekrandan istediğin zaman gösterebilirsin Venüs'cüğüm.
Birazcık daha mavi akrilik boya alalım. Bu arada arkada taşması önemli değil.
Taşması önemli mi?
En çok sorulan soru. <laughs> Bol bol taşırabilirsiniz. Resim yaparken özgürüm. Önemli olan bundan keyif almam. Mükemmel bir sanat eseri çıkarmam değil. Ne yaptığımın farkında olmam. Keyif alırsam her şeyin farkında olurum çünkü. Bu arada arkamda çok güzel bir ağaç var. Yukarı kadar uzanıyor. Dalları var. Bu ağacı çok seviyorum. Burası bizim Venüs'le arada kaçıp geldiğimiz şehirden uzak bir nokta. Bugün burada resim yapalım istedim. Venüs'le beraber. Çıt çıkmıyor. Ses yok. Çok güzel.
Bir tek güzel bulutlar ve güzel çiçekler ve kuşlar var.
Aynen.
Bazen köpekler de havlayabilir.
Evet, biraz da yanımıza bir köpek gelebilir. Burada böyle
O da patileriyle.
köpekler falan çıkıyor bazen. Ama hiçbir şey yapmıyorlar.
O da patileriyle geziyor.
Burada demin fırçamla yanlışlıkla yeşil sürmüştüm. Onun üzerinden biraz geçtim. Aa, burada istemsiz bir beyazlık kaldı. Kalsın. Güzel. Şimdi evet, altını yeşil çalıştım. Üstünü mavi çalıştım. Tabii benim burada parmak izim oldu. Senin parmak izin <laughs> olmasa olur. İstersen yapabilirsin.
Bakabilir miyim?
<laughs> Parmaklarımı da tuttuğum için, şövalye kullanmadığım için. <laughs> Benimki böyle gidiyor.
Evet.
Venüs gel seninkini de göstereyim nasıl gittiğini.
Göster.
Venüs sulu boya ile çalışıyor. O da daha dalgalı bir alt yaptı. Çok güzel bir yeşil yapmışsın Venüs. Açık bir yeşil.
Teşekkürler.
Şimdi biraz sonra üstünde maviye geçerken ben bir sonraki aşamaya geçeceğim. Bu arada sen de hafif hafif boyuyorsundur. Videoyu durdurup, bu noktada durdurup kendi sayfanı tamamladıktan sonra tekrar başlatıp benimle birlikte yol alabilirsin. Şimdi bir sonraki adımda öncelikle şu her tarafımı boyama ihtimali olan boyalardan biraz uzaklaşıyorum. İstersen Venüs'cüğüm bu maviyi kullanabilirsin ama bu kullanma, sen de boyanma. Bunu burada bir bulduğum boş bir kütüğün üzerine <laughs> bıraktım. Şimdi bu yeşil mavi dünyamı resmettikten sonra demin de söylediğim gibi farklı farklı kağıtlarla çalışacağım. Ee, Henri Matisse'in bu dans eden balıkçıların olduğu resmine baktığında ben bir, birkaç gün önce sayfamda paylaştım zaten, göreceksiniz. Ee, o resimde herkes farklı farklı pozisyonlarda el ele tutuşmuşlar ve dans ediyorlar. Benim de en büyük dileğim insanların el ele tutuşup gayet mutlu bir şekilde dans etmeleri ve özgür olmaları. Maalesef bu biraz zor oluyor. Şimdi o yüzden farklı farklı pozisyonlarda küçük küçük adamcıklar, insancıklar çizeceğiz. Ama nasıl çizeceğimizi önce bir göstereceğim. Sonra diğer kağıtların üzerine çizip oradan kesim yapabiliriz. Örneğin Gene çok basit istiyorum. Mesela önce bir kafasını yapabilirim. Kafam var. Hop, kolumu ve ayaklarımı havada tutan bir hop diye bir düz bir bedenim var. Onu düz bir çizgiyle resmediyorum. Kollarım var. Kollarım aslında üç parçadan oluşuyor. Bir parça, iki parça ve elim. Üç parça. Her biri farklı yöne gidebiliyor. Böyle gidebiliyor, böyle gidebiliyor, öyle gidebiliyor. O yüzden her birini farklı farklı çizeceğim. İstediğin gibi çizebilirsin. Bir tanesini böyle yap, bir tanesini böyle yap, bir tanesini böyle yap. Fark etmez. Bu sefer böyle yap, böyle yap, böyle yap. Nasıl istersen. Böyle yap, böyle yap. Ayağımda da üç var. Bir dizimin olan, dize kadar olan kısmım var. Dizimin altı var ve ayaklarım var. O yüzden her birini birer çizgi olarak resmediyorum. İstediğin gibi yapabilirsin çizgileri. Ama bunu keseceğim için hemen bu yaptığın çizgileri hop diye bir arada tekrardan toplamanı istiyorum. Nasıl yani? Şu şekilde hepsini birlikte olacak şekilde kavruyorum. Bütün çizgileri yönlerine de dikkat ederek hop diye şöyle bir şeyin içerisine aldım. Nasıl? Önce çizgilerimi yaptım. Sonra onları böyle bir yuvarlağın içine aldım ve şimdi keseceğim. Bu arada bu biraz büyük. Sen, sana göstermek için büyük çalıştım. Biraz daha küçük çalışırsan sayfanda daha kolay yer edinirler. Yani nasıl mesela şu boyutta. Sayfanın şu kadarını kaplayacak kadar. Makasla şimdi bunu kesiyorum. Bu arada burada bayağı güzel kuşlar var. Sadece kuşların sesini duyarken burada resim yapmak müthiş.
Çok güzel.
Artık havalar da yavaş yavaş güzelleşecek. Bol bol buraya gelmeye başlarız Venüs senle.
Evet.
Burada Venüs maviye geçmiş. Maviyi boyuyor.
Çok da.
Sonra o da adamlarını yapıp üzerine dans edercesine yapıştıracak. İşte hmm, bir tane kolumu kesememişim. Hemen onu da kesiyorum. Onu kesince o kolumun detayı da çıkacak.
Ben karıştırıyorum.
Neyi karıştırıyorsun?
Renkleri.
Renkleri mi karıştırıyorsun? Karıştır. Hafif maviden yeşile, yeşilden maviye.
Evet, çünkü kendileri dökülünce karıştıracaktım.
İşte ilk adımımı yaptım. Dediğim gibi bunlar dans ediyorlar ve el ele tutuşuyor olacaklar. Mesela bunu az önce yaptığım resmimin üzerine koymaya kalksam, evet bir tane böyle olabilir. Yani biraz büyük ama fena değil.
Şimdi bir tane, birkaç tane yapacağım. Yani bir üç dört tane, hatta orada beş tane var. Ee, biz de yapabildiğimiz kadar yapabiliriz. Mesela bir tane buraya çizeceğim şimdi. Aynı şekilde deminki gibi. Bunu daha küçük çizeceğim. Gene şöyle kafa, vücut, kollar, arılar. <laughs>
<laughs> Arılar. Her yerde arılar.
Gene böyle çizdim. Basit bir şekilde dediğim gibi üç, üç çizgiden oluşuyor bütün kollarım, bacaklarım ve onları tekrar hop diye bir araya alıyorum. İşte bütün yaptığım çizgileri bir araya aldım.
Şu anki halini göstermek ister misin?
Tabii ki de bunu kestikten sonra şimdi bir tane yeşil adamım olacak. Ve bunu böyle etrafından keseceğim. İçlerinden bir tanesi de sen ol bence. Bir tanesini istediğin farklı kağıtları kullanabilirsin. Ya da bembeyaz kağıtlar kullanıp rengarenk de boyayabilirsin. Ama üç, dört, beş kaç kişi istiyorsan bu el ele dans eden insanların bir tanesi de sen ol. Onu da kendine göre, kendini hayal ederek resmet. İstersen hmm, ben olayım, annem olsun, babam olsun, en yakın arkadaşım olsun, kardeşim olsun, o da olur. Ya da hiç tanımadığımız insanlar. Herkes farklı farklı, herkesin farklı farklı hayalleri, karakterleri. Evet, işte tam da böyle. Mesela bunu ben bir tanesini resmime yapıştıracağım. Tam dediğim gibi çizdim, etrafına aldım ve şimdi bunu, bu yeşil adamımı yapıştırıyorum.
Benimkini göstermek ister misin? Ben şu an yeşil adamlarımı kesiyorum.
Tamam, seninkini göstereceğim şimdi. Şu kendiminkini hemen yapıştırıp Venüs arka planını bitirdi.
Şu an kesiyorum.
Şu arkasına çizimini yaptığım yerden yapıştırıcımı yapıştırdım. Ve şunu işte şöyle bir tanesini koydum. Şimdi yanına diğer arkadaşlarını getireceğim. Göster Venüs'cüm seninkini. Ver bana, ben göstereyim. <laughs> Evet, Venüs açık mavi ve açık yeşille dünyasının renklerini resmetmiş. Çok güzel Venüs'cüm. Şimdi adamlarını çiziyor ve kesiyor. Bir tane de şöyle bir tane hediye paketim var. Bu ben olacağım. Ben çiçekleri ve yeşili ve doğayı sevdiğim için, hatta kelebekler de var. Bunun arkasına kendimi çizmeye çalışacağım.
Ben yeşil olan olacağım. Çünkü yeşil En sevdiğim renk.
Harika. Şimdi kafasını yapıyorum demin gösterdiğim gibi. Ee, şövalyem olmadığı için şu anda hemen çizip sana devamını göstereceğim. Bir diğer tarafa elleri. Hop hop hop. İşte gene üç parçadan çöp adam yaptım. Şimdi etrafını tekrardan geçeceğim şöyle. Ama yaptığım çizgilerin yönünde giderekten onu bütün çizgileri içeri alıyorum. Kafamı bir kez daha aldım. Niye böyle yapıyorum? Kestiğimde arkadan bana tam bir insan çıkıyor. İnsan bedeninin silüeti çıkıyor. Detaylarını bilmiyorum. Nasıl bir insan, ne sever, ne yer, ne içer, nerede yaşar, kimlerle arkadaşlık yapar. Ama benim dünyamda yaşıyor. Demek ki birbirimizden çok da farklı olmamamız gerekiyor. O kitabın hikayesindeki iki kavga eden ağacın hikayesi.
İki kavga eden ağaç değil de iki kavga eden
İki Kavgacı Ağaç kitabın adı da işte. Onlar biraz kavga ediyorlar. Kitabı okuduğunuzda görürsünüz.
iki kavga eden kız var.
İnsanlar da biraz kavga ediyorlar. Ama ne yapacaklarını bilmedikleri için kavga ediyorlar. Biz ne yapacağımızı keşfedip onlara yol gösterebiliriz. Nacizane. <laughs> Evet, işte bu benim. Çiçekli, kelebekli, yeşilli, çizgili. Bunu da şimdi el ele tutuşmalarına dikkat edelim. Şunun elinden şöyle hafif tutmuş olsun istiyorum. Şimdi onun yanına onu koyacağım. Gene adamımın arka tarafında yaptığım çizgilerin tarafına şöyle göstereyim. Çizgileri yaptığım yere yapıştırıcımı sürüyorum. Evet. Ve işte şimdi şurada arkadaşından el ele tutuşsun. Olacak. Tutuştu. Güzel. Şimdi bir tane daha yapacağım yanına. Şu demin örnek olarak gösterdiğim bir tane vardı. Onu da saman kağıdından yapmıştım. Onu da yanına koyacağım ama onun kafası öne eğikti. Kafasını bulmam lazım.
Saman kağıdı mı?
Yani saman, çizgili bir saman kağıdı vardı. Onunla yapmıştım.
Ben de şu an saman kağıdından kesiyorum.
Demin mesela az önce büyük bir tane yapmıştım. Bir bakalım o nasıl duruyor. Evet, o hepsinden çok büyük oluyor. Pek hoşuma gitmedi. O yüzden şimdi bir tane de mordan bir insancık yapacağım. Nasıl gidiyor Venüs? Yavaş yavaş yapıştırmak istediğinde benden şeyi alabilirsin.
Ben daha sadece bir tane, bir taneyi bile kesemedim.
Kesmişsin işte, gayet güzel. Eli gene uzansın, arkadaşını tutsun diye düşünüyorum. Bakalım olacak mı?
Bir tanesini kestim.
Kestin mi?
Bunlara çöp adam diyebiliriz.
Çöp adam. Hadi yapıştır göstereyim. Göreyim.
Yapıştırıcı nerede?
Hmm, burada. Eğlenmek için bu çizimleri de rengarenk yapabilirsin illa. Tek renk olması gerekmiyor. Evet, işte bu da minik adam. Bir tane daha yaptım ve kesiyorum. Seninkiler nasıl gidiyor? Makas. Nereye gittin acaba? Hah, burada.
Ah.
Koy, teşekkür ederim.
Gayet teşekkür ederim.
Bir tane mesela beyaz, bir tane sonuncuyu bir, bir tane de beyaz yapacağım. Onu da sulu boyayla renklendireceğim.
Tada. De.
Aa, Venüs bir tane yapıştırmış bile.
Götürebilirsin.
Biraz sonra göstereyim Venüs. Şu an şunu kesmek istiyorum hemen.